Kudüs göklerinde kara bulutlar, bulutlar içinde ışık saçarlar. Filistin'de küçük beyaz beyaz yumruklar, anne feryatları gökleri sarar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma, ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma, ebabiller sana kanat çırparlar. Taşından büyük öfken, öfken bilinir, yüreğin kadar sıkı avuçlarında. Süleyman seni seyreder, sana güvenir, Mescid-i Aksa'nın kapılarında. Hadi Ammar, hadi Ammar durma, ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma, ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma, ebabiller sana kanat çırparlar.
Evet, ellerinize sağlık, sağ olun, var olun. Gerçekten az önce Erol Çam hocamız da söyledi zaten. Böyle bir programda, böyle bir günde, yağmurlu bir günde teşrif etmeniz bizleri çok mutlu etti. Hadi Ammar derken de zaten Ammar yürekli olabilmek, onun gibi İslam'a sımsıkı sarılabilmek, korkusuz ve cesur olabilmek lazımdı. Ve Ammar'ın hanımı gibi de nice hanımlara ihtiyaçlar vardı. Allah'a şükür sizlerden binlerce, milyonlarca insanlar, ablalarımız, kardeşlerimiz ve nice genç kardeşlerimiz var. Tekrardan Filistin davamız mübarek olsun. Rabbim yapacağımız her bir işte Filistin için canca, kardeşçe olabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Eyvallah. Şimdi 2017 yılında çıkarmış olduğumuz bir eser vardı. Kıymetli Mehmetçiğimiz için yazmıştık, söylemiştik. Şu vatanın kucağında bir ölürüz, bin doğarız.
Şu vatanın kucağında bir ölürüz bin doğarız. Peygamberin ocağında bir ölürüz bin doğarız.
Şöyle bayrakları güçlü ve görelim efendim.
Şu vatanın kucağında bir ölürüz bin doğarız. Peygamberin ocağında bir ölürüz bin doğarız. Zulüm biter biz gelince, mazlum güler biz gülünce, şehadet gel deyince bir ölürüz bin doğarız. Ben ananın beşiğinde, hakikatin eşiğinde, ay yıldızın ışığında bir ölürüz bin doğarız, bir ölürüz bin doğarız.